Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, odamızın çok kıymetli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Öncelikle bu toprakları vatan yapan, Çanakkale geçilmez diyen aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Kesin kapatma. Konuşmaya devam et. Kesin kapatma. Konuşmaya devam edecek. Kapatma. Ben öyle düşün.
Arkadaşlar, ilkini organize ettiğimiz kahvaltı toplantısını 1, 2, 5, 6, 9 nolu gruplarımızı 3 şekilde bölmüş olduk. Bunların ilkini bugün yapıyoruz. 340 tane üyemize teker teker ulaşmak şartıyla hepsini aradık. Sizin gördüğünüz şekilde üyelerimiz hep burada. 340 tane üyenin nasıl olduğunu da görmüş oluyorsunuz siz de. Arkadaşlar, bu toplantımızın amacı birlikte kaynaşmak, sorunlarımız varsa anlatmak. Ben şuna inanıyorum ki yönetim kurulum, odamız, çalışanlarımız bütün sorunlarınızı halledecek şekilde altyapısı vardır. Biz bu toplantıları sık sık yapıp bir araya geleceğiz. Bundan sonra her ay bir kahvaltı şeklinde üç şekilde bölünmüş gruplarımız. Daha bir serdeniş anlamında size söyleyeyim arkadaşlar. Organizasyonlar oluyor, fuar toplantıları oluyor. Bir kişi aramış bizi, gıda fuarına gideceğiz diye. Daha sonra da o da ne iş yapıyor, para alıyor, şunu yapıyor deyip birbirimizi eleştiriyoruz. Benim sizden ricam, odamıza sahip çıkalım. Bütün altyapı, bütün size en üst dünya standartlarında hizmet verecek altyapımız var. Hepinize saygılar sunuyorum. Afiyet olsun. Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Bey'i de sahneye davet ediyorum.
Gemlik'in kanaat önderleri, odamızın değerli üyeleri, sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de başkanımın, meclis başkanımın dediği gibi bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında şehit olmuş vatan evlatları için Allah'tan rahmet diliyorum. 18 Mart Şehitler Günü'nü anıyoruz hep beraber. Bizim bu toplantı günümüz aynı güne denk geldi. Merasimde olmamız lazımdı ama o tarihi bugünkü güne denk gelmesi şanssızlık oldu bizim için. Onlara rahmet diliyorum. Değerli arkadaşlar, bugün burada gördüğünüz gibi bir aile toplantısı yapıyoruz. İçimizde yabancı yok. Hepimiz bu ailenin birer fertleriyiz. Sizler asil fertlerisiniz. Misafir yok, protokol yok, hatta basın yok. Bir tek üyemiz olan basından bir tek üyemiz var, o da üye olduğu için burada. O bakımdan biz istiyoruz ki burada bu aile toplantısında hem birbirimizi yakından görelim, yakından temas edelim. Dertlerimiz, sorunlarımız varsa onları konuşalım ve aynı zamanda da komite toplantısını da şu bugünkü 5 grup davetlimizin meslek komitelerinde burada yapmış olalım. Başkanımın ifade ettiği gibi biz şükür ki geniş bir aileyiz. Bir arada olmayı isterdik. Hepimiz bir arada toplanalım, bir çırpıda bu işi yapalım ama sığdıramayız salonlara diye üçe böldük. Birbirine yakın sektörleri bir araya getirdik. Bugün de 5 grubu burada topladık. 390 kişi zannediyorum. 390 üyemizi davet ettik. Telefonla, telefon mesajlarıyla, mail yoluyla, hatta sekreterimizin bizzat telefon çabalarıyla ancak 89 üyemizin geleceği ifade edildi. Bugün bakıyorum, o zaten bizim moralimizi bozdu. Bakıyorum onun yarısı kadar da bir arkadaş gelmedi. Dolayısıyla biz bundan tabii ki üzülüyoruz. Ama işinizi gücünüzü bıraktınız, buraya teşrif ettiniz. Sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Sahip çıkmamız lazım. Birbirimize sahip çıkacağız. Biz Türkiye'de Odalar ve Borsalar Birliği'nin 365 tane odası var. Bu 365 odanın 50. sırasından 2008 yılında akredite oda olduk. Dikkatinizi çekerim. Türkiye'de 81 tane il var. Biz 50. sıradan akredite oda olmuşuz. Bununla hepimizin iftihar etmesi lazım. Ben bu vesileyle 2008 yılındaki bu işe gönül vermiş, emek vermiş arkadaşlarımı da huzurunuzda anıyorum, onlara teşekkür ediyorum. Bu kolay alınan bir belge değil. Biz günlerce kamp yaptık bu belgeyi almak için, eğitim gördük. Bir hafta 10 gün kadar evimize gitmedik, işimizi bıraktık ve kampta kaldık. Ondan sonra bu belgeyi alabildik. 50. sırada 387 odadan ve de 81 vilayetin içinden 50. sırada. Ben bunu da iddia edebilirim. Tam rakamı bilmiyorum ama Türkiye'deki ilçe odaları içinde de ilklerden bir tanesiyiz. Akredite oda olmak ne demek? 5 yıldızlı oda demek, 5 yıldızlı hizmet demek. Odamıza geldiğiniz zaman kapının sol tarafında mermerin üzerindeki o armayı görüyorsunuz. Onu almak kolay değil. İki defa aldık. Üçüncüyü Aralık ayı 2014 Aralık ayında aldık. Son akreditasyon belgemizi Aralık ayı 2014 Aralık ayında aldık ve 3 seneliktir bunlar. 3 senede bir akreditasyon için biz teftiş ediliyoruz. Yani bayağı bir teftiş ediliyoruz. Böyle lafta belki kısa bir kelime ama bayağı bir teftiş görüyoruz. Ben bu teftişi de başarıyla geçen, hatta geçen dönemlerden birkaç puan da üstünde notla geçtiğimiz bu akreditasyon sertifikasında görev alan, emeği geçen tüm yakın arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Personelimize teşekkür ediyorum. Onları lütfen bir alkışlamanızı rica ediyorum. Akreditasyonda dediğim gibi biz teftiş görüyoruz. Bayağı imtihana çekiliyoruz. İstiyoruz ki üyelerimiz de bizi teftiş etsinler. Üyelerimiz de bizim yapıcı tenkitlerle bize daha iyi hizmet vermemiz için destek olsunlar.
Bunu hasreten istiyorum. Başkan olduğumdan bugüne kadar her vesileyle komitelerin toplanması için çağrı yaptım. Gelin komiteleri toplayalım. Komite üyelerinizin sorunlarını bize getirin, dertlerini getirin, şikayetlerini getirin. Bunları ele alalım, daha çok hizmet etmek için bize imkan tanıyın. Bunun için yırtındım ama maalesef bu komiteleri toplama imkanını bir türlü geldim gidiyorum. 27 senedir buradayım. Gidinceye kadar 30 seneye dayanacağım. Maalesef görmeden gideceğim, ona yanıyorum. Aslında sizin için hizmet ediyoruz biz. Üyelerimiz için ediyoruz. Kendimiz için bir şey yaptığımız yok. Hep kendimizden vererek. Şimdi bazı arkadaşlar geliyorlar bana, diyorlar ki ya sen burada kaç para maaş alıyorsun ki burada oturuyorsun bütün gün diyorlar. Yani bunu bile bilmeyen arkadaşlarımız var. Belki kendi aramızda bile var. Odalar Birliği en tepesinden en aşağıdaki ilçeye kadar başkanları, yönetimi, meclisi 40 para para almıyor arkadaşlar. Bunu kulağınıza geldiği zaman bangır bağır, bağırın. Gönülden olan şeyler bunlar. Gönülden hizmet edilecek mevkiler bunlar. Bu şeref bize yeter. Biz bu şerefin altında zaten eziliyoruz. Size nasıl daha iyi hizmet edelim? Nasıl kendimize çeki düzen verelim? Bunun altında eziliyoruz biz. Yani biz parayla pulla falan, beni orada parayla, Mehmet Yıldırım'ı parayla orada kim oturtturabilir? Hangi maaşla otururuz biz orada? Ama benim her bir arkadaşlarım karşıda. Hangisini parayla bir yere getirebilirsiniz bunların? İşte gönülden hizmet. Meclis üyelerinin hakkı huzurları var. Biz her birini ta baştan beri bıraktık. O çocuk da okutuyoruz onlarla. Hiç kimsenin bir şey aldığı yok. Hep verici pozisyondayız. O bakımdan sizler bizlere destek olun. Bakın biz odaya, binamıza girişte sağ taraftaki şeyin üzerinde, masamızın üzerinde bir şikayet kutumuz var. Bu kutu her ay ilgili arkadaş tarafından açılır ve bize getirilir. Oraya bakıyorum. 2 tane, 3 tane, bir tane, bazen hiç yok. Pusula. Yani burada dert var, şikayet var, efendim. Belki teşvik var, onu da bekleriz. Ya ne güzel iş olmuş falan. Bunu da bekleriz tabii. Efendim, 2 tane, 3 tane.
Bundan biz şimdi işler iyi gidiyor, yolunda gidiyor diye sevinelim mi? Yoksa ilgisizliğe karşı bir üzüntü mü duyalım? Hangisini yapacağımızı ben şaşırıyorum. O bakımdan bizi nerede görürseniz, yerimizde görürseniz, ben ki çoğu zamanımı orada geçiriyorum, işim müsait. O bakımdan gelin her türlü dertlerinizi, sıkıntılarınızı, efendim, yapıcı tenkitlerinizi bize iletin, personelimize iletin. Bir şikayetiniz olursa lütfen anlatın. Anlatamazsanız yazıyla oraya bildirin. Çünkü bu hizmet olarak size dönecek. Bunu hasreten bekliyorum. Yani burada dertleşme aile toplantısı olduğu için bunları anlatıyorum. Dışarıda anlatmak istemem. Kurumumu her yerde yükseltmek, yüceltmek için ne gerekiyorsa sözle de olsa, hareketle de olsa yapmaya gayret ediyorum, ediyoruz hep beraber. O bakımdan bunu biraz rica ediyorum. Şimdi bugün gördüğünüz gibi az katılımımız var ama olsun. İnşallah bundan sonraki katılımlar daha coşkulu olur diye umut ediyorum. Komite toplantısını da dediğim gibi yapmış olalım bugün bu gruptaki arkadaşlarla. Bir dert, sıkıntı, istek varsa lütfen onları bize, oturuyoruz buradayız, bize iletin. Cevap verme pozisyonunda olacak bir şey varsa hay hay cevap da verelim. Bunu oturduğumuz yerde sizinle bu hasbihal şekilde bunu 3 defaya yapmak üzere bunu tekrarlayacağız. Bugünden bunu başlatmış olalım. Ben katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bilhassa sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki toplantılarda buluşmak üzere diyorum. Hepinize saygı, sevgi sunuyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum.
Şimdi şöyle gir açayım şöyle. Şimdi masaları çaktı yavaş yavaş yamultmadan makineyi yamultmadan yavaş yavaş masaları gezsin. Hiç kayıttan çıkmadan en son buraya gelince kayıttan çıkarsın.
Şöyle mi gezeyim?
Özgür Paşa.
Değerli